Evet arkadaşlar, şu anda Çağlayan Beldesi'nde fasulye tarlasındayız. Arkadaşlar horoz fasulye biçiyorlar. Gece 4'te kalkıyorlar. Öğlen 1'e kadar devam ediyor böyle bu şekilde. Nasıl İbrahim abi, emekten karşılığını alabiliyor musun?
Valla bu sene iyi.
Fasulye.
Geçen sene iyi değildi ama bu sene güzel.
Fasulye mi iyi, fiyat mı iyi?
Fasulyemiz iyi. Yani fiyat daha belli değil şu anda.
He.
İşte herkes tutturduğuna veriyor. Bakalım ne olacak?
Şimdi bunu biçtikten sonra kaç gün kalacak bu?
İşte biçtikten sonra 4-5 gün kalıyor. Ondan sonra çıkarmaya başlıyoruz.
Patosu atıyorsunuz.
Topluyoruz, satışa.
Sonra?
Sonra işte satışa hazır oluyoruz, kesiyoruz. Fasulye bu işte.
Cinsi ne bunun?
Bu horoz fasulye.
Pişimi nasıl peki?
He? Bu pişimi çok güzel.
Pişirilmesi nasıl yani, yeme tadı erken pişiyor.
Zaten Erzincan bölgesinde genelde biz bunu yeriz. Pişmesi de bir saat sürüyor. Bir saatte pişiyor. Yani et koymaya bile gerek yok buna. Etsiz bile pişirebilirler bunu. Et tadı var çünkü bunda. Çok güzel bir fasulye.
Saat kaçta kalkıyorsunuz böyle fasulye çekmeye geliyorsunuz?
Saat 4'te, 3.30-4'te kalkıyoruz.
Gece.
Gece fasulye yolmalara gidiyoruz. İşte böyle bahardan beri bu küçücük bir tarlaya emek veriyoruz. İnşallah emeğimizin karşılığını alacağız.
Peki
Satışları iyi giderse kazanırız. Yoksa
ama fasulye fiyatları her sene aynı yerinde sayıyor.
aynı yerinde sayıyor. İnşallah bu sene yükselir.
Ama ben her sene, geçen sene
Bizim çocuklarımız okuyor.
de yine böyle konuşmuştuk. Geçen sene inşallah demiştiniz ama yine orada kalmıştı.
Evet, doğru diyorsun.
Yani fiyatlar her sene geriye gidiyor.
Bakalım. Hayır. İnşallah fiyatlar artar bu sene.
Yani
Müşteri bekliyoruz. Fasulyemize. Çok güzel, doğal, organik, ilaçsız, gübresiz.
organik. Evet, belli oluyor.
Sadece hayvan gübresi kullanmışız bunlara.
Bunun cinsi ne?
Bu horoz aslında birkaç tane içinde karışmış var.
Önemli değil o kadar.
Yani güzel fasulye. Yemeklik bu.
Peki bu fasulyenin biçimden sonra kaç günde çıkarıyorsunuz?
Havalar güzel sıcak giderse bir hafta içinde çıkar.
Yani satışa bir hafta içinde hazır olur.
Evet. Tüccarları bekliyoruz.
Tüccarlar boş ver, siz internet üzerinden satış yapın, daha çok kazanırsınız.
İnşallah.
Tüccarlara kazandırmayın.
Evet. Bekliyoruz.
Müşterileri.
Alanları Murat Aydemir YouTube kanalına.
<laughs> Müracaat edebilirler.
<laughs>
<laughs> Siparişleri verebilirler.
Evet, sipariş verebiliriz.
İlaç getirmemiş.
Zaten belli oluyor tarladan her taraf ot. O ilaç atılsaydı bu otların, gördüğünüz şu otun hiçbiri olmazdı.
Mesela görmüyor musun? Üniversite öğrencileri sebze yetiştiriyor, satıyor.
Evet. Evet arkadaşlar, tarla organik olduğu için tarla sahipleri tarlaya ilaç atmamışlar organik olsun diye. Bu nedenle tarlada yabancı ot olmuş. Şimdi tabii ki biçimi zor şu anda. Bayağı oy alıyor. Ama fasulyesi organik yani. Ve bu iki fasulye lezzet olarak çok çok iyi.
En lezzetli.
Şöyle gösterelim. İçilen yerleri. Böyle deste deste halinde konuluyor fasulyeler. Sonra bunlar 4-5 gün kalıyor. Ters çeviriyorlar. 4-5 gün sonra patosu atılıyor.
Ortadakileri aldın mı? Onları da al.
Evet, fasulyeler çeviriyor daha erken kuruması için. Evet, şu anda geçen 4-5 gün önce biçilen fasulyeyi tarla yüzünde kuruduktan sonra bu şekilde çadırın üzerine çekiyorlar. Burada 1-2 gün kalıyor böyle bu şekilde daha hızlı kuruması için. Ondan sonra patosa atılacak.
Namussuz da beni takip ediyor. Namus.
Bostana gidiyor.
Ya bu namusu ne gösteriyor?
Ya doğru evet. Ya kurban. Çalışınca çalışınca.
Evet arkadaşlar, şimdi patosu ayarladılar. Şimdi fasulye çıkarmak için bir tarafa iri fasulyeler almak için bir tarafa çuval bağlayacaklar. Diğer tarafına da ufak fasulyeler için çuval bağlayacaklar.
Ben dedim belki Ayhan geliyor ha.
Yok ya, o olur.
Bir şey yok muydu senin düğünde?
Şey var, naylon var abi arkada.
Gel.
Öyle yürü. Evet, yani.
Fasulye içine taşlar gittiği için taşlar da böyle un ufak olup çıkıyor fasulye. Start veriliyor. Bize tozda kalmayalım tabii, şöyle çekelim şimdi. Evet. Satışa hazır.